Rise of Rider buluşmasında da klasik standart bir sahne. Gördüğünüz gibi biz geldik buluşma yerine. Ati de gelmiş. Diğer elemanları bekliyoruz. İki motor. Bakalım diğer motorlar yetişebilecek mi? Çekime başlıyoruz. Erken gelenler. Nerede abi diğerleri? Gene yok.
Gelsinler.
Gelsinler. Ve iki motor. Önceden buradayız. Bunu kaydediyorum.
Çeksene abi buraya ya.
Videonun başına koyacağım. Oraya geliyor. Daha gelecekler oraya.
Gelirler zaten, çoğunlukla burada.
Çekelim şimdi de şöyle motorla ya. Zeminle. Hastanedeyiz. Bekleyin. Ersan. Almanya. Almanya. Bir geldi. Herkes gitti mi yoksa Almanya gibi. Sağ sola sordun değil mi? Almanya mı bura birader? Ya ben diye saçımı bile taramadım. Vallahi bak. Vallahi dökeceğim, yapacak bir şey yok. Saçımı bile taramadım. Evet ama adam dedi ki kimse yok, tek kaldım. Hadi tek kalmadım diye bastım geldim. Ama nerede diğerleri?
Cami gibi.
İlyas Sarnı'nın var ya Şener Şen filmi. Almanya diye bırakıyorlar. Onun gibi geldik. Sağa sola Almanya mı birader burada demiş. Yok birader o.
Caminin yazıyı bir okudum.
Öyle bir motor grubu yok.
Aa, Narlıdere Camisi. Tamam, doğru yerdeyim. Ama şimdi çekecek doğru.
Yandakiler demiş birader öyle bir grup yok. Birader tanışık kaldı. Yok yok demişler. Raymon'da öyle bir grup yok birader.
Yine denk geldi ha.
Her zaman zamanına gelen de uyuyakalmış.
Kaç para?
Ya. Gel
Selamünaleyküm. Hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Nasılsınız hanımefendi? İyisiniz?
<laughs> Oo, derin konular.
This ain't a song for the broken hearted. No silent prayer for the faith departed. And I ain't gonna be just a face in the crowd. You're gonna hear my voice when I shout it out loud. Out loud. It's my life and it's now or never. 'Cause I ain't gonna live forever. I just wanna live while I'm alive. It's my life. My heart is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live while I'm alive. 'Cause it's my life. This is for the ones who stood their ground. For Tommy and Gina, who never back down. Tomorrow's getting harder, make no mistake. Luck ain't even luck, you gotta make your own breaks. Make your own breaks. It's my life and it's now or never. 'Cause I ain't gonna live forever. I just wanna live while I'm alive. It's my life. My heart is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live while I'm alive. 'Cause it's my life. You better stand tall when they're calling you out. Don't bend, don't break, baby, don't back down. Down. It's my life, it's now or never. 'Cause I ain't gonna live Forever. I just wanna live while I'm alive. It's my life. My heart is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live while I'm alive. It's my life, and it's now or never. 'Cause I ain't gonna live forever. I just wanna live while I'm alive. It's my life. My heart is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live while I'm alive. 'Cause it's my life. This ain't a song for the broken hearted. No silent prayer for the faith departed. And I ain't gonna be just a face in the crowd. You're gonna hear my voice when I shout it out loud. Out loud. It's my life and it's now or never.
Motor seyredelim ya.
Ya grubuz bizi, sal bizi ya. Ne böyle tuttun bizi?
Ya biz motorlara bakmak için durdurduk ki zaten.
<laughs> Sal bizi, boş ver ya. Grubuz kahvaltıya gidiyoruz.
Beyler iyi günler, hoş geldiniz. Ehliyet ruhsat verir misiniz?
İyi, hoş bulduk.
Eksiğiniz yoksa ehliyet vereyim sana. Varsa vereyim sana. Yoksa vermem ama.
<laughs> Tamam ya. Doğru vallahi bak doğru çıktı, hadi gözün aydın. Kamyonet çıkmadı. Oradan konuşuyor, buradan geliyor. Hadi beyler. Açız. Ne oldu?
Yavaş yavaş gidelim ya.
Oh, it's written in the stars, a million miles away, a message to the main. Oh, seasons come and But I will never change, and I'm on my way. Yeah, you're listening now. They say they ain't heard nothing like this in a while. That's why they play my song on so many different tiles. Cause I got more fucking hits than a disciplined child. So when they see me, everybody, man, I'm like a young gun bully. I cry teardrops over the massive attack. I only make it like I run with a racket and bat. Look at my jacket and hat, so down berserk, so down to earth. I'm bringing gravity back, adopted by the major. I want my family back. People work hard just to get all the salary tax. We're just rockers from brightness, tongue in a mat. Ha! Where the hell's all the sanity at? Damn, we used to be the kid that
Ne oldu?
Kilit sığmadı çantaya.
Aç aç.
Seferinde mont yelek satılır mı ya? Oğlum şu kaskları sıkarken oturalım bir gün ya, dağılacağız ya.
Minnacık bir şey kaldı baksana.
Yağ kalmadı adamda.
Dolaşıyor bir gün dans edecek. Ben sataşırım, siz
Daha yeni giymeye başladım ama. Aynen bak. Daha yeni giymeye
Ulan ben bile giydim ya. Ben ne diyeyim size ya.
Kalbini biliyorum sen.
Annem buradan çıkması da.
Börek almayacağız mı ya?
Buyurun.
Para kapı dediğin kapı hangisi acaba ya?
O aşağı arkadaydı ya o.
Teyzemlere.
Çok açım ya.
<laughs> Herkes aç. Hepimiz açız birader. Ya biz o gittiğimiz yerde mi yiyeceğiz kahvaltıyı?
Buradan alacağız orada yiyeceğiz.
O zaman alalım gidelim ya. Açız.
İşte şey para çekelim. Bak mercimek
İyiyim şimdi. Fizik tedaviden dolayı
Hava değişebilir ya.
Ne oldu annem sen ya?
Konuşmuştuk sen Mayıs ayında. Fıtık, fıtık etti bu çocuk beni.
<laughs> Ben yazdım onu. Fıtık eder o adamı, doğrudur dedim. <laughs>
Onu seni ben orayı bir...
<laughs> Bak ya neler diyor ya. Çek, kamera açıkken
Sen kameraya mı çekiyorsun Mert abi?
Adam beni 3 yıldır tanıyor, 3 yılda nelerim değişti başka ses söyle.
söylüyorsun ha.
Ama gencecik adamdım ben ya.
Beni alet edemez.
Geçen seneki resimlerim before and after oldum yemin ederim ya.
Ben şirkete ilk geldiğini biliyorum. Bir şey değişmedi, yalan söylüyorum. Benim değişimimi lütfen söyler misin?
Şarj arıyorsun.
Şeyden biliyor musun bilmiyorum ama.
Priz şeyin dolabın arkasında.
Kız çöktü. Aziz.
15 kilo aldı, nereye çöktü?
15 kilo.
Selfie yapayım ben.
O yüzden çöktü işte, ağırlıktan çöktü.
Ha? Düş.
Abi böyle yerlere girmeyin ya.
Ne olacak oğlum, motorcu her yola düşen adamdır. Her yolu süreceksiniz.
Bir de adamlar
Bütün eğitimleri burada durma ama böyle araba giriyor buradan. Araba girip çıkıyor. Git karşı.
Ne çekiyorsun da?
Son gelenleri çekiyoruz.
Diyorum size buraya girmeyelim öyle yerlere.
Tamam tamam. Bir şey yok, bir şey yok. Herkes bu kadar çıktı.
Hayır, niye buraya koyuyorum ben motorumu? Oraya koydum ne güzel gölge.
Git oraya koy oğlum, ne bakıyorsun bana?
Oğlum herkes arızadan amına koy, tövbe tövbe.
Oğlum git istediğin yere koy, bana ne bakıyorsun çatarak?
Hayır ya oğlum, hayır ya, şuraya koymuş, araba geçiyor oradan. Oğlum araba geçiyor oradan. <laughs>
Yo neresi, burası mı?
Yer burası mı?
Ya burası. Neyiz?
Hoş.
Kalabalık. Ne olsun? Yani ağaç yok.
Her şey bitti. Diyor ki benim de motoru niye aldırdınız? Ne alakaydı? Beni alakasız birden başlıyor. Benim motoru diyor ya niye aldırdınız diyor. Vay Allah. Samim, sardı ya bu da. Herkes bir şeye sardı. Bunda da saracak bir şey yok, bulamadı. Benim motoru niye aldırdınız oraya? Onu arıyor saracak. Her motoru da koyma diyen benim oraya. Ben diyorum bana da demiyor, ona diyor. Benim niye motor aldın diyor, ona diyor. Hayır, o motoru ne yapmış? Girişe koymuş. Arabalar çıkıp giriyor ya. Çarpacak yani. Oğlum araba girip çıkıyor. Buraya aldım. Benim motoru da kime aldırdın? Hep arızada lan. Ben arızada olmam gerekiyor. Hayır. Hayır, ben oradan inemeyince alay etmek gittim zaten. Hiç sıkıntı yok.
Korkusundan bağırdı bu.
Ama bu panik yapıyor.
Gelmedim, onları bekledim.
Herkes panik yapmış ya.
Bu olayın dışında kalmış gibi böyle bakıyor. Benim motoru kim aldı? Benim motoru. Ha, ben de varım, ben de varım. Beni de sokun araya der gibi. Benim motoru kim aldı?
Gördüm benim ateşini gelmeyecek, ben burayı çekeyim.
Bana ne lan ne? Abi saldı. Motoru da koyma diyen benim, oraya koyma diyen alakası bunu diyorsun. Bana kim aldı diyor bana.
Bana bunu bırakın da motor bıraktım kendiliğinden gitmeye başladı ya. Nasıl sarılıyor motora?
Yapıştı vallahi. Şimdi böyle. Kuşlar inişe geçer ya öyle böyle. Aziz'in inişi de şey, eşek iner ya, böyle dik dur dik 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 gider gibi. Tak tak taş atlatıyor.
Mert ben korna çaldım sana ama.
Ya ben
Çok yumuşak olduğu için hemen iniyor ve orta sehpa yere sürtüyor.
Bakıyordum da yok eli anlamadım ya. Şimdi bir el var zaten, bir ara tek sıra olur dediler. Tamam mı? Böyle yaptı. Bir dedi, öbür de bir dedi, indirdi. Ersan 10 saniye sonra bir yaptı. Bir sıra tek şeride girdik. Gidiyor. Hala eli havada. Tek elle sürüyor ha. Ben dedim yapışacak bu bir yere kesin. Hala böyle gidiyor.
Fazladan bir tane mi? Arkamda da araba var. Ona bakıyorum diye yavaşladı o da.
Böyle kaldı.
Ya öf, Mert abi.
Alıyorum kelimeyi.
Git. Şampiyon Fenerbahçe. <laughs> Kamerayı görürler hemen söylerler ya. Şampiyon Fenerbahçe. Emre sen ne söyledin?
Şampiyon Fenerbahçe.
Allah Allah. En büyük cimbom.
Tamam bir gelsene.
Çok yedim ya.
Çok yedim. Mert abi.
Yok vallahi ya. Yedik ya.
Yok tatlım. O cips yenmeyecek ya. <laughs> Vallahi.
Dursun şeyde.
Senin de yememen lazım. Bu kadar kiloya uğraşıyorsun. Emeğine yazık ya. Kaç kaloridir o ya kim bilir.
Tabii canım. Ne? Taktım diyor da taktım diyor.
Oh, millet mangala girişmiş.
Ay, mis gibi kokuyor değil mi?
Ben yani ki bu kadar temkinli adam onu yapmaz ya. Şaka yapıyorsun.
Plastik çekişti.
Herif çekiçle vurmuş birader.
Abi sonuçta baskının plastiği olmaz, demiri olmaz.
Böyle bir şeyler. Bir sende bir onda.
Ben de kim o diyorum Deniz'le senin arkadaş Ersan.
This ain't a song for the broken hearted. No silent prayer for the faith departed. And I ain't gonna be just a face in the crowd. You're gonna hear my voice when I shout it out loud. Out loud. It's my life and it's now or never. 'Cause I ain't gonna live forever. I just wanna live while I'm alive. It's my life. My heart is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live while I'm alive. 'Cause it's my life. This is for the ones who stood their ground. For Tommy and Gina, who never back down. Tomorrow's getting harder, make no mistake. Luck ain't even luck, you gotta make your own breaks. Make your own breaks. It's my life and it's now or never. 'Cause I ain't gonna live forever. I just wanna live while I'm alive. It's my life. My heart is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live while I'm alive. 'Cause it's my life. You better stand tall when they're calling you out. Don't bend, don't break, baby, don't back down. Down. It's my life, it's now or never. 'Cause I ain't gonna live forever. I just wanna live while I'm alive. It's my life. My heart is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live while I'm alive. It's my life, and it's now or never. 'Cause I ain't gonna live I just wanna live while I'm alive. It's my life. My heart is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live while I'm alive. 'Cause it's my life. Oh, it's written in the stars, a million miles away, a message to the main. Oh, seasons come and go, but I will never change, and I'm on my way. Yeah, you're listening now. They say they ain't heard nothing like this in a while. That's why they play my song on so many different times. 'Cause I got more fucking hits than a the child. So when they see me, everybody, man, I'm like a young gun full.
Öyle mi dedi?
Atilla yardırdı ya.
Sen ne dedin?
Ben de etmedim ya.
Koyacağım ama bak.
Bak.
Çok zorda kalırsan Adonis'ini göster sana.
Yılın bombası.
Adonis. Senin
Nereden öğrendiniz
Bizde olmadığı için öyle şeyler bilmiyoruz.
Bizde göbek olduğu için.
Annem göbekli bebekli.
Göstereyim sana fotoğrafta.
Göbekten şöyle güç alıyorum, öyle vuruyorum. Bak o zaman daha iyi oluyor.
Şortu biraz indiriyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Şuradan böyle bir gizemli kas aşağı iniyor. O Adonis işte.
Annem nerede?
Oh, it's written in the stars, a million miles away, a message to the main. Oh, seasons come and go, but I will never change, and I'm on my way. Yeah, you're listening now. They say they ain't heard nothing like this in a while. That's why they play my song on so many different times. 'Cause I got more fucking hits than a